Yasir ve Eymen adında iki küçük afacan varmış. Bunlar birlikte oyun oynamayı çok seviyorlarmış. Ve her gün evlerinin yanındaki bahçeye gidip oradaki parkta güzelce oynuyorlarmış. Kaydıraktan kayınıyor, salıncaktan sallanıyorlarmış, hoplayıp zıplıyorlarmış. Yine günlerden bir gün parka gitmişler, eğlenmişler, oynamışlar ve çok yorulmuşlar. Elma ağacının dibine oturup dinlenmeye başlamışlar. O kadar yorgunlarmış ki birdenbire uykuya dalmışlar ve rüyalarında karanlık bir ormandalarmış. O kadar karanlıkmış ki her yer, kendilerini bile zor görüyorlarmış. Birazcık yürümüşler. Ah, o da ne? Bir şeye çarpmışlar. Kocaman bir şeymiş bu. Ama ne olduğunu bilmiyorlarmış. Çünkü çok karanlık olduğu için göremiyorlarmış. Birazcık korkmuşlar ama merak da etmişler. O arada Eymen'in aklına çantasında kocaman bir el feneri olduğu gelmiş. Hemen çantasını açıp el fenerini çıkarmış ve karşıya tutmuş. Ah, o da ne? Kocaman bir fil. Çocuklar bir file çarpmış. Fil o kadar büyükmüş ki iki tane küçük çocuğun ona çarptığını fark etmemiş bile. Bizim afacanlar da hemen uzaklaşmış oradan. Yürümüşler, yürümüşler. O sırada feneri ağaçlara, çiçeklere tutmuşlar. O kadar güzelmiş ki ağaçlar ve çiçekler, hayran kalmışlar. İlerlemeye devam etmişler. Aa, o da ne? Uzakta bir hayvan görünüyor. Merak edip hemen yanına koşmuşlar ve ışığı tutmuşlar. Bakmışlar ki tatlı mı tatlı bir zürafa. Zürafa çocukları fark etmiş. Çocuklar, siz ne yapıyorsunuz burada bu gece vakti? Diye sormuş. Çocuklar da biz yolumuzu kaybettik ve evimize gidemiyoruz, bize yardımcı olur musun demiş. Zürafa, çocuklar ben buraların yabancısıyım. Daha dün bu ormana geldim. Ama ormanda çok sevdiğim bir bilge arkadaşım var. Onun yanına gidin, o size ormandan nasıl çıkacağınızı gösterir demiş. Çocuklar da Bilge Kaplumbağanın yerini sormuşlar. Zürafa, ileride bir göl var, o gölün hemen ilerisinde. Oraya giderseniz Bilge Kaplumbağayı bulursunuz. Uyandırırken dikkatli olun, korkutmayın tamam mı? Ha ha deyip gülmüş. Çocuklar Bilge Kaplumbağa'ya teşekkür edip devam etmişler. İlerlemişler, ilerlemişler, ilerlemişler. Ve zürafanın bahsettiği göle gelmişler. Göl çok büyükmüş, ışığı tutmuşlar, bakmışlar ama geçecek hiçbir şey bulamamışlar. Hava da soğukmuş, yüzemezlermiş de. Tam o sırada kendi aralarında konuşurken göldeki timsah kulak misafiri olmuş. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada demiş. Çocuklar da olan biteni anlatmışlar. Zürafanın onları Bilge Kaplumbağa'ya yönlendirdiğini söylemişler.
Timsah demiş ki, evet çocuklar, çok doğru karar. Çünkü Bilge Kaplumbağa tam 100 yıldır bu ormanda yaşıyor. Her şeyi o bilir demiş. Çocuklar da peki biz bu gölden nasıl karşıya geçeceğiz diye sormuşlar. Timsah da bakın tam aşağıda taşlar var. Oralardan zıplayarak geçebilirsiniz demiş. Çocuklar çok mutlu olup teşekkür etmişler ve hop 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 zıplayarak geçmişler. İlerlemişler, ilerlemişler. Ah, ileride bir kaplumbağa varmış. Bu galiba Bilge Kaplumbağaymış. Bunu sadece kaplumbağayı uyandırıp sorarak anlayabilirlermiş. Ve gidip kaplumbağanın kabuğuna tık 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 3 kez vurmuşlar. Kaplumbağa büyük bir esnemeyle siz de kimsiniz, ne yapıyorsunuz burada diye sormuş. Çocuklar da olan biteni anlatmışlar. Kaplumbağa da öyle mi, demek kayboldunuz. Ben bu ormanı çok iyi bilirim. Hadi gelin sizi ormanın dışına çıkarayım, evinize götüreyim demiş. Tam o sırada Eymen'in lambasının feneri bitmiş. Tam kaplumbağayla konuşurken kafalarına elma düşmüş. Ah! Birden uyanmışlar. Bir de bakmışlar ki o gördükleri her şey bir rüyaymış. Kendi aralarında kıkırdaşmışlar. Rüyalar o kadar güzelmiş ki hemen koşarak evlerine gidip rüyalarının devamını görmek istemişler.